Tablomuzun verileri ve biçimsel özellikleri hazır. Artık formül kullanmaya başlayabiliriz. Formüller nedir? Hesap makinesiyle tek tek uzun uzun işlemler yapmak yerine bir kere formül yazarak kalan bütün işlemleri bilgisayarın yapmasını sağlayan bir özelliktir. Gelin şimdi biz notlarımızın ortalamasını hesaplayacak formülleri yapalım. Öncelikle başlığımızı yazalım. Ortalama. Sizler matematik dersinde öğrenmiştiniz. Aritmetik ortalama neydi? 3 sınav notunun aritmetik ortalamasını alıyorsak aslında yapılan işlem bu 3 sayıyı toplayıp 3'e bölmekti. Ama biz bunu otomatik yapan formülleri kullanacağız şimdi. Ortalama dedikten sonra şu aynı biçimsel özellikleri buraya da alalım. Burası sarı olsun. Yazımız ortalanmış. Dikeyde de ortalanmış. Bold. Bu şekilde iyi. Şimdi buraya bir çerçeve de verelim. Evet. Ve buraları da tabii ortalayalım. Buradan ortalanmış. Dikeyde ortalanmış. Rengi de kutularımızın rengi bu renk olsun. Ortalama olduğu için isterseniz bold yapalım aynı zamanda. Peki şimdi ilk kutuya tıkladım. Kutu diyorum ama aslında ismi hücre biliyorsunuz. Burası E2 hücresi. E sütunuyla 2 numaralı satırın kesişiminde olan hücre E2 hücresi. E2 hücresine bir formül yazmak istiyorum. Çocuklar, bir hücreye tıkladığımızda o hücrenin içindeki bilgiler aynı zamanda şurada görünür. Buranın adı formül çubuğudur. Zaten başında bakın fx var. F formülü ifade ediyor. Eğer hücrenin içinde sadece sayı varsa burada da aynı sayı görünür. Sadece bir yazı varsa burada da sadece yazı görünür. Ama bir formül kullandığımızda durum değişir. Birazdan göreceksiniz. Şimdi E2 hücresine bir formül yazmak istiyorum. Formülün ipucu her zaman eşittir işaretiyle başlaması gerektiğidir. Bunu mutlaka bilmemiz gerekiyor ve unutmamamız gerekiyor. Bir formül yazabilmek için başına eşittir işareti koyuyoruz. Shift tuşuyla 0 tuşuna bastığımda eşittir işaretini oluşturabilirim. Eşittir'i yaptığımda artık Google Tablolar, Google Sheets, e-tablolar benim bir formül yazdığımı anlıyor. Zaten biçimi değişti fark ettiyseniz yazının. Şimdi formülümü yazmalıyım. Bu formülü ben ezbere biliyorum. Sizler de kullandıkça bu ve benzer formülleri öğreniyor olacaksınız. Eğer İngilizce arayüz kullanıyorsanız formülümüzün adı average.
Zaten A, V ve E yazdığımda bakın buraya kullanabileceğim bütün formüller geldi. Bunların hepsi bizim için karışık olabilir. Biz sadece belli formülleri kullanacağız. Average bakın burada. Eğer Türkçe kullanıyorsanız average yazdığınızda bu tür sonuçlar vermeyecek. Onun yerine ortalama kelimelerini yazmanız gerekiyor. Average'ı yazdığımda bakın bana bu kutu bir ipucu veriyor. Value 1 virgül, daha sonra value 2'yi yazmamı istiyor. Yani birinci değer virgül ikinci değer, neyle neyin ortalamasını alacağımı soruyor. Biz nelerin ortalamasını almak istiyorsak o alanı seçmeliyiz. Hiçbir şeye tıklamadan mouse'umla gidiyorum. Birinci matematik sınav notumun bulunduğu B2 hücresine basılı tutarak mouse'umu sağa doğru çektiğimde işte bir hücre aralığı seçtim. Şimdi elimi mouse'dan çektim. Bakın average B2 arasında iki nokta üst üste D2. Bu şu demek, B2 hücresinden D2 hücresine kadar her şeyi al demek. Ve bir parantez açılmıştı. Bakın yazım şeklinde zaten gösteriyor. En sonda parantezimi kapatmam gerekiyor. Parantezi kapattım. Enter'a bastım. 80, 75 ve 78 notlarının ortalamasını bana hemen 77 olarak verdi. Tabii arkasında bir miktarda uzantısı var. Çok uzun bir sayı elde etmiş. Biz bunu görmek istemiyorsak bunu engelleyebiliriz. Ne yapabiliriz bunun için? Şu özelliği şuradan azaltma yapabiliriz. Kaç hane görünmesini istiyorsak onu yapabiliriz. Veya yuvarlama yapabiliriz. Ama aslında ortalamamız karnemizde de bu şekilde göründüğü için birkaç hane azaltarak şu şekilde kullanabiliriz belki. Şimdi bunu her satıra tek tek yazmak zorunda mıyım? Hayır, değiliz. Bunu bizim için kolaylaştırmış program. Bir hücreyi daha önce göstermiştim. Mesela 3. sınav başlığını taşımak isteseydim ona tıkladıktan sonra el işaretini gördüğümde basılı tutarak yerini değiştirebilirdim. El işareti bir hücrenin içindeki bilgilerin yerini değiştirir, taşır. Ama aynı şekilde bir hücre seçiliyken veya bir aralık, hücre aralığı seçiliyken en aşağı sağda mavi bir kare çıkar. Bunun üzerine geldiğimizde de mouse'umuz artı şeklini alır. İşte bu da taşıma değil de kopyalama yapacağımızı gösterir ve kopyalama işlemi oldukça akıllı bir işlemdir. Sadece sayıyı değil, eğer sayı yerine bir formül varsa formülü uygun şekilde bizim için kopyalar. Bu arada şunu da görmenizi istiyorum. Bakın bu hücreye tıkladığımda burada 92 yazıyor, burada da 92 yazıyor. Ama şu hücreye tıkladığımda burada 77 yazıyor ama burada formülü görüyorum. Yani bir hücrede formül mü var, sayı mı var anlamak için formül çubuğuna bakmamız gerekir. Peki şimdi bu kutuya tıkladım, bu hücreye, E2 hücresine tıkladım. Bir formül görüyorum.
Sağ altındaki mavi kareye geldim. Artı işaretini gördüm. Basıp çekiyorum. En aşağıya kadar çektim. Ne yaptı? Her bir dersin ortalamasını hızlıca bana hesaplayarak verdi. Peki içlerine bakalım. 92 yazıyor. Bakalım içinde ne var aslında? Average B3 ile D3 hücreleri arasındaki sayıların ortalamasını veriyorum ben sana diyor. Ortalamayı hızlıca hesapladı. Bu şekilde ortalamalarımızı hesapladık. Daha bunun dışında birçok formül var. Onları da ilerleyen zamanlarda öğreneceğiz.